Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve lekad vassalna lehumul kavle leallehum yetezekkerun. Andolsun ki diyor Yüce Rabbimiz, onlara sözü ne yaptık? Peş peşe ulaştırdık. Ki ola ki öğüt alsınlar, ibret alsınlar. Yani bu Mekke müşriklerine Kur'an-ı Kerim'i yirmi üç sene zarfında ara vermeksizin ne yaptık? Onlara indirdik. Ola ki ibret alsınlar, yaptıkları yanlıştan dönsünler. Et-tavsilu teksirul vasli ve tekriruhu. Yani o bitişmenin, yani birleştirmenin çoğalması, çoğaltılması ve peş peşe tekrar edilmesi. Vassanna. Yani ne demek? Ennel Kur'ane, Kur'an-ı Kerim, buradaki kavlen marad Kur'an'dır. Bu ilahi söz, etahum mütetabiyen mütevasilen. Peş peşe böyle aralıksız onlara geldi. Vaaden ve vaiden ve kasasan ve iberen ve mevaize, öğüt olarak, ibret olarak, efendim kıssalar halinde, bazen tehdit, bazen böyle müjdeler halinde peş peşe onlara geldi. Niçin? Liyetezekkeru feyuflihu. Öğüt alsınlar, ibret alsınlar ki kurtuluşa ersinler diye. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِ, yani min kablil Kur'an. Kendilerine kitap verdiklerimiz Kur'an'dan önce hum bihi yu'minun. Onlar Kur'an'a iman edenler değil. Yani Kur'an-ı Kerim inmeden önce bile onlar Kur'an-ı Kerim'in ineceğine ne yapıyorlardı? İman ediyorlar. Çünkü Tevrat'ta bu yazılıydı. Ve haber ellezine mübteda, ellezine haberi hum bihi yu'minun. Budur. Hum bihi yu'minun. Haber budur diyor. Nezele, nezelet bu ayet fi mu'mini ehli kitap. Ehli kitabın müminleri hakkında nazil olmuştur. Ve iza yutla el Kur'anu, Kur'an onlara okunduğunda, aleyhim, onlara okunduğu zaman kalu amennâ bihi, biz o Kur'an'a iman ettik. İnnehul hakku min Rabbina, o Kur'an Rabbimizden bir haktır, bir gerçektir. İnna kunna min kablihi muslimin. Yani min kabli nuzulil Kur'an. Biz demek ki bu zamir Kur'an'ın nuzuluna döndürdü. Yani bu Kur'an-ı Kerim inmeden önce de biz Müslümandık, muvahhiddik. Kainine ala dinil İslam, mu'minine bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Ve kavluhu innehu, innehu'l hakku şu var ya, innehu ta'alinu lil imani bihi. Kal amennâ bihi innehu'l hak. Niçin iman ettik? Çünkü bu haktır yani. لِأَنَّ كَوْنَهُ حَقًّا مِنَ اللّٰهِ حَقِيقٌ بِأَنْ يُؤْمَنَ bihi. Evet.
Diyor bu Kur'an-ı Kerim'in evet hak olması, gerçek olması, yani Rabbimizden bir hak olması, gerçek manada inmesi, hakikuna layıkun, layıktır ki yani ona iman edilsin. Kur'an-ı Kerim'e iman edilmesine layıktır. Çünkü gerçektir, haktır yani, batıl değildir haşa. Ve kavluhu inna, bu inna, şuradaki inna, beyanun li kavlihi amennâ. Yani kalu amennâ inna kunna min kabli muslimin. Li'ennehu yahtemilu en yekuna imanen karibel ahdi ve ba'idehu. Nasıl iman ettik? Ya yakın bir iman ya da uzak bir iman. Yani yakın zamanda, karibel ahdi yakın zamanda ve ba'ide ve ba'idel ahdi uzak zamanda iman etme ihtimali vardır. Fe ahbaru, onlar haber verdiler ki bi enne imanehum bihi mutekadimun. Evet. Demek ki bu Kur'an-ı Kerim'e e, iman etmeleri öncedendir. Evet. O yüzden inna kunna min kablihi muslimin. Evet. Demek ki biz zaten önceden yani Müslüman olmuştuk. Ne demek? Önceden iman etmiştik yani. Önceden biz iman etmiştik. İmanlarımız yani yeni değil yani yeni olmuyor. Eski yani. Kalbimizde Allah e, inancı vardı. Ulaike yu'tevne ecrahum merrateyni bima sabaru. Yani bima sabaru bi sabrihim alel imani bit tevrati vel imani bil Kur'an. Hem Tevrat'a iman etmelerin etmelerine sabretmek hem de Kur'an-ı Kerim'e iman etmene sabretmek üzere onlara iki defa mükafatlarını vereceğiz. İşte ki bu may masariyedir. O yüzden bi sabrihim diye tevil etti. Ev bi sabrihim alel imani bil Kur'ani kable nuzulihi. Daha Kur'an inmeden önce ona iman etmeye sabretmek, sabretmelerinden dolayı ötürü onlara iki defa ecir vardır. Bir de ve ba'de nuzulihi, bir de Kur'an nazil olduktan sonra ona iman etmek. Ev bi sabrim ala ezel müşrikine ve ehli kitap. Ya da neye sabretmişler? Hem müşriklerin hem de ehli kitabın eziyetine sabretmelerinden ötürü. Mütebadır ama mütebadır o imanlarından ötürüdür. Efendim, e, çünkü ehli kitabın iman etmesi yani büyük bir şeydir yani. Yani kolay kolay iman etmezler. O yüzden iman ettiklerinde de mükafatları fazla fazla olur. Ve yedra'ûne bil haseneti es-seyyiyete. Onlar kötülüğü iyilikten savarlar, def ederler. Yani yedfa'ûne bit ta'ati el ma'siyete. Evet. Böyle buradaki taattan maksat yani iyilikten ne yaparlar? Masiyeti Günahı ne yaparlar? Def ederler. Ev bil hilmi el eza, ya da eziyetleri böyle halimlik, selimlik, yani böyle halim, yani böyle e, hemen karşılık vermeyerek ne yapıyorlar? Def ediyorlar. Yani halim selim davranıyorlar. Ve mimma razakna yunfikune yuzekkune, zekatlarını verirler. Buradaki işareti yunfikunda maksat zekat vermektir. Ve iza semi'u lagve el batile ve şetme minel müşrikin. Müşriklerden bir sövme ya da bir batıl, boş bir şey içtiklerinde e'radu anhu, ondan yüz çevirirler ve kalu derler lillâgîne, böyle bu da lağv dedi ya, o boş konuşanlara ne derler? Lena a'maluna ve lekum a'malukum. Bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz size. Selamun aleyküm. Yani emanun minna lekum bi en nukabile lagvakum bi mislihi. Evet. Yani biz size, yani sizin bu boş yani ya da sövmenize bil, e, bil mukabil e, karşılık vermekle bizden emniyettesiniz. Yani biz fazla şey yapmayız, fazlasıyla mukabele etmeyiz. Yani bu cihetten bizden yani emanet içindesiniz yani. Selamettesiniz. Yani emanun minna, bizden selamettesiniz. Yani bizden sizde, bizden taraf e, siz emanettesiniz. Nasıl yani? Bu ba tasvir ediyor. Yani nasıl emanettesiniz? Bi en nukabile lagvekum bi mislihi. Yani bi misli lagv yani. Onun benzeriyle mukabele etmek suretiyle sizlere, sizin o batılınıza artık bizden selamettesiniz. Yani biz fazlasıyla mukabele etmeyiz. La nebtagil cahilin. Yani la nuridu muhalatetehum. Onlara karışmayı ve sohbet etmeyi, onlara karışıp sohbet etmeyi ne yapmıyoruz? İstemiyoruz. İlgilenmiyoruz yani. İnneke la tehdi men ahbabte. Ya Muhammed, sen sevdiğini ne yapamazsın? Efendim e, hidayete erdiremezsin. Yani la takdiru en tudkhile fil İslami kulle men ahbabte en yedhule fihi min kavmike ve gayrihim. Yani sen güç yetiremezsin İslam'a girdirmeyi. Kimleri İslam'a girdirmeyi? Külle men ahbabte en yedhule fihi. Evet. Yani İslam'a girmeyi istediğin her kişiyi İslam'a girdiremezsin. Kavminden olsun ya da başkalarından olsun. Ama velakinnallah yehdi men yeşâ. Yani buradaki yehdi, şimdi bu heda yehdi Kur'an-ı Kerim'de birçok manaya gelir. Yani bazen heda yehdi yol göstermek, e, açıklamak manasına gelebilir. Bazen e, o ihtida fiilini yaratmak olur. Yani Allah bir kişiye hidayet verdi. Yani onun kalbinde ne yaptı? O başarıyı e, yarattı. İman kalbine verdi yani. E burada da o manadır.
Yani velakin yehdi men yeşâ yine yahluku fi'lel ihdâi fi men yeşâ. Allah dilediği kişiyi de ihtida fiilini yaratır o manada yani. Efendimiz o yaratmaya gücü yetmez. Ama Efendimiz yol gösterebilir, delalet edebilir. Ama demek ki buradaki mana yehdi yani yaratmak. O ihtida fiilini yaratır. E ne demek? Allah onun gönlüne gönlünü İslam'a açar. Gönlünü İslam'a açmak ancak Allah'ın yapacağı bir şeydir. Ee, ne peygamberlerin ne hiçbir kişinin yapacağı bir iş değildir yani. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Yani buradaki ve huve alimu bil muhtedin. Allah çok iyi bilicidir. Kimi? Bimen yahtarul hidayete. Kimi hidayete seçeceğini Allah daha iyi bilir. Ve yakbaluha, kimin hidayeti kabul edeceğini ve yettaizu bid delaili vel ayati. Evet, ayetlerle ve alametlerle böyle öğüt alacağı, e, kimin öğüt alacağını Allah daha iyi ne yapar, bilir ve seçer. Kâle Zeccac. Ecma'l müfessirun ala enneha nezelet fi Ebi Talib ve zâlike ennehu kâle inde mevtihi ya ma'şere beni Haşim saddiku Muhammeden tuflihu. Yani Muhammed'i tasdik edin ki kurtuluşa eresiniz. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem ya am, ey amcam, te'muruh bin nasihati li enfusihim ve teda'uha li nefsik. E sen diyor onlara ne yapıyorsun? Nasihat emrediyorsun ama kendini unutuyorsun, kendini bırakıyorsun. Onun için kendine nasihat etmiyorsun. Sen başta beni tasdik et. Kala fema turidu yebne ahi. Diyor benden ne istiyor, istersin ey kardeşimin oğlu? Kala uridu minke en tekul. Senden şunu istiyorum. La ilahe illallah eşhedü leke biha indallah. Sen la ilahe söyle ki e, ben Allah katında bu kelimeden dolayı sana şahitlik yapayım yani. Yani şefaat edeyim. Kale ya ibne ahi. Kad alimtu enneke sadikun diyor. Ben senin doğru olduğunu biliyorum. Velakinni ekrehu en yukal hari'a indel mevt. Aslında hari'a böyle e, hari'an lügat manası birkaç mana yapıyorlar. E, buradaki yani korkaklık ve e, bitkinlik manası. Yani korktu manasında. Yani hari'a ölüm ölüm anında korktu demelerinden hoşlanmadığımdan hoşlanmalı yani hoşlanmıyorum. Yani ben söylerim yoksa kavmim söyler ya işte Ebu Talib ölüm anında işte korktu ve la ilahe illallah dedi. Biraz nefsini ön plana çıkarıyor yani. İzzet-ü nefs yapıyor Ebu Talib. Ve in kâne hani velakin ekre en yukale hari'a indel mevt, tabi bu bitti burada kısa ama söylemiyor tabi. O kelimeyi söylemiyor. Diyor ki ben e, kendi e, Kureyş'in dini üzere ölüyorum. Diyor tabi Efendimiz üzülüyor burada. Çok üzülüyor.
Şimdi biz dedik burada e, ala enne nezele fi Ebi Talib ama diyor ki velakinne sigate ve in kâneti sigatu ammeten. Her ne kadar siga amsa ama e, yani bazen hani diyorlar ya e, nuzul sebep e, has olabilir ama herkese de şamil olabilir yani. Ve in kâneti sigatu ammeten. Yani her sen her sevdiğini, yani bu Ebu Talib olabilir, başkaları olabilir. Evet. <clears throat> Ama ayet bu Ebu Talib hakkında inmiş olsa da herkese şamildir. Yani Efendimiz her sevdiğini ne yapamaz? Ee, onun kalbini İslam'a, imana açamaz yani. Vel ayetu huccetun alel mu'tezileti. Şimdi buradaki ayet, şimdi Mu'tezile hidayeti beyan manasını alıyor. Açıklama manasını alıyor. Liyenem yekulun zaten söylüyor. El huda huvel beyan. Diyor ki beyan etmektir. E ve kad heda nase ecma'a. E, Efendimiz zaten diyor ki bütün insanları ne yapmıştır? İnsanlara beyan etmiştir. Kur'an-ı Kerim açıklamıştır. Yolu göstermiştir. Ama velakinnehum lem yehtedu lisuf ihtiyarihim. Ama onlar kötü tercihlerinden dolayı hidayete ulaşamamışlar. Fedelle, işte bu delalet etti ki enne ma vara el beyani ma yusemma hidayeten. Evet. Demek ki beyanın ötesinde hidayete isimlendirilen bir şey vardır. Ki ve nedir o ma yusemma hidayeten? Halkul ihtida. Demek ki beyanın ötesindeki yani o ihtafini yaratmak, yani gönlünü İslam'a, imana açmak. Bir de ve, ve i'ta tevfik vel kudreti. Başarıyı vermek, bir de o kudreti, yani o iman etme kudretini vermek. İslam'a girme kudretini vermek. Demek budur yani. Yani Mu'tezile'nin dediği gibi beyan olsa, yani Mu'tezile diyor ki, şimdi ayete baksak, şimdi inneke la tehdi men ahbebte. E, o zaman beyan olsa inneke la tubeyin men ahbebte. Yani sen sevdiğine açıklayamazsın. Halbuki Efendimiz açıklamış, herkese açıklamış. Sevdiğine, sevmediğine herkese açıklamış. İslam'ı, Kur'an'ı açıklamış, imanı açıklamış. Evet. Velakin aleyhi men yaşa. Bu demektir ki Allah e, dilediğine beyan eder. Bu manada Allah herkese, bütün insanlara beyan etmiştir. O yüzden Mu'tezile'nin e, bu e, görüşü, yani bu hidayetin beyan manasındaki onun görüşü batıldır diyor. Nesefi tabi bunu da şeyden almış. Tevilat-ı Ehl-i Sünnet İmam Maturidi'nin tefsiri vardır. Aynı oraya bakarsanız aynı ibare bu ayetin tefsirinde ibare var. Aynısı orada vardır. Oraya bakılabilir. Evet. Ve kalu burada kalalım. elli yedinci ayet. Ve ahir davana enilhamdülillah rabbil alemin.